Kadim tarihiyle hoşgörü ve kardeşliğin şehri Selçuklu mirası Konya. Şehir tarihin köprüsüdür anlayışıyla çıktığımız yolda şehirlerimizi hem tarihi ve kültürel değerlerine hem de zamanın ruhuna uygun icraatlarla büyüttük ve geliştirdik. Ulaşım, sağlık, eğitim ve spor başta olmak üzere her kademede ortaya koyduğumuz çalışmalarla şehirlerimizi Türkiye yüzyılına hazırladık. Bu kapsamda Konya'da yüksek hızlı tren, yol, kavşak ve geçit projeleriyle hem şehirler arası hem de şehir içi ulaşımda güvenli, kolay ve konforlu seyahat imkanlarını hemşehrilerimizin hizmetine sunduk. Şehir Hastanesi'ni açtık ve yeni inşa ettiğimiz ilçe devlet hastaneleriyle Konya'mızın sağlık altyapısını güçlendirdik. Necmettin Erbakan Üniversitesi ile Konya Teknik Üniversitesi'ni hizmete aldık ve her kademede açtığımız yeni okullarla eğitim öğretimde niteliği arttırdık. Stadyum, atletizm pisti ve yüzme havuzuyla kapalı spor salonlarını hemşehrilerimizin kullanımına sunarak şehrimize yeni sportif faaliyet alanları kazandırdık. Mevlana Kültür Merkezi, Kültür, Bilim ve Sanat Merkezleri, Kongre Merkezi ve Gençlik Merkezleri, Millet Bahçesi, Kelebekler Vadisi projelerini hayata geçirerek Konya'mızın kültürel, sanatsal ve sosyal faaliyet alanlarını çeşitlendirdik. Güvenli konaklama imkanlarını artırmak için TOKİ konutlarını yaptık ve şehrimize gelen üniversite öğrencileri için yeni öğrenci yurtlarını hizmete açtık. Kamu binalarını yenileyerek hemşehrilerimizin daha nitelikli ve pratik bir şekilde kamu hizmetinden faydalanmasını sağladık. Türkiye yüzyılında da Konya'mıza hizmet etmeyi sürdüreceğiz. Doğru zaman, doğru adam. Doğrusu AK Parti.